الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان محمدا عبده وحبيبه ورسوله اما بعد فيا عباد الله اوصيكم بتقوى الله وطاعته ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت صدق رسول الله ديالي قدشترم جمعامز مباركة olsun. Peygamber افندمي صلى الله عليه وسلم bir defasında ashabına şöyle buyurmuştu. Ben dünyada bir ağacın altında kısa bir süre gölgelenlikten sonra yola koyulup oradan ayrılan bir yolcu gibiyim. Bu hadis-i şerif bizlere dünya hayatının ahiret hayatına nispetle çok kısa olduğunu haber vermektedir. Dünyanın geçici nimetlerine tamah edip de Ebedi olan ahiret yurdunu unutmamamız gerektiğini bizlere hatırlatmaktadır. Aziz müminler, iman esaslarından biri de ahirete inanmaktır. Ahiret kulluk yolculuğumuzun son durağıdır. Fani dünya hayatından sonra başlayacak olan ebedi hayatın adıdır ahiret. Ahiret bu dünyada yapıp ettiklerimizden hesaba çekileceğimiz Ektiklerimizi biçeceğimiz hasat mevsimidir. Müslüman inanır ve bilir ki bu dünyadan sonra sonsuz bir hayat var. Ömrünü iman, ibadet ve güzel ahlakla geçirenler için huzur ve mutluluk yurdu olan cennet var. Kendini imandan mahrum bırakanlar, hayatını isyan, günah ve kötülüklerle heba edenler içinse korku ve azap diyarı olan cehennem var. Kıymetli Müslümanlar, Allah'a imandan sonra Müslümanın hayatına yön veren en önemli husus ahiret bilincidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok önemli bulduğu bazı konulara insanların dikkatini çekmek için kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse ifadesiyle başlamıştır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifi buna güzel bir örnektir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun. Değerli müminler, ahiret bilincine sahip olan Müslüman başıboş yaratılmadığının farkında olur. Allah'ın insana şah damarından daha yakın olduğunu, söylenilen her sözü ve yapılan her işi kayıt altına aldığını bilir. Bahşer gününde yapıp ettiklerinin hepsinden hesaba çekileceği şuuruyla yaşar. Ahiret bilincini kuşanan Müslüman, Rabbine, kendisine ve çevresine karşı sorumluluklarını yerine getirir. Kendisini ve ailesini yakıtı taşlar ve insanlar olan cehennem ateşinden korur. Anne babasının duasını almanın gayretinde olur. Onların rızasını kazanmayı Allah'ın rızasını kazanmak olarak görür. Akrabalık hukukuna riayet eder. Komşusuna ikramda bulunur. Muhtaç ve kimsesizlerin dertlerine derman olur. Yetim ve öksüzleri gözetir. Onları bağrına basar, kendilerine kol kanat gerer. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisini asla unutmaz. Müslümanların evleri arasında en hayırlısı içinde kendisine iyi davranılan bir yetimin bulunduğu evdir. Aziz Müslümanlar, ahiret bilinciyle yaşayan Müslüman itidallidir. Ne dünya için ahiretini feda eder ne de ahiret için dünyayı terk eder bu ikisi arasında dengeli bir hayat sürer. Müslüman güvenilirdir. Eliyle ve diliyle kimseyi incitmez. Kimsenin canına kıymaz, malına zarar vermez. İffet ve haysiyetine dil uzatmaz. Müslüman dürüsttür. İş ve ticaret hayatında doğruluktan asla ayrılmaz. Malını fahiş fiyatla satarak insanları mağdur etmez. Kul ve kamu hakkına riayet eder, harama bulaşmaz. Ahiret bilinciyle hareket eden Müslüman zulme asla rıza göstermez. Zalime kesinlikle meyletmez. Dünyanın neresinde olursa olsun mazluma ve mağdura el uzatır. Zalimin karşısında durur. Asla onların ve destekçilerinin tarafında yer almaz. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu uyarısıyla bitiriyorum. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Ne babanın evladı, ne de evladın babası için bir şey ödeyemeyeceği ahiret gününden çekinin. Bilin ki Allah'ın vaadi haktır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve şeytan nasıl olsa affeder diyerek sizi aldatmasın. الا ان احسن الكلام وابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام. صدق الله. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيمًا لنبيه وتكريمًا لصفيه فقال عز وجل من قائل مخبرًا وآمرًا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليمًا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذو الصدق والوفاء وبقية العشرة المبشرة والبيت المصطفى وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم أيد كلمة الحق والدين اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز الإسلام على الكفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقك الله أضالتي إليه ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve kötülükten men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.''